Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü ana gündem maddemiz açıklamak istediğim maalesef ki yine Sinpaş'la alakalı. Malum önceki gün 11 Kasım tarihli Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısında Sayın Genel Başkan maalesef burayla ilgili yanlış bilgilendirmeler üzerine özellikle şahsımla da alakalı bir takım açıklamalarda bulundu. Önceki süreçlerde bununla ilgili detaylı açıklamalarda bulunmuştuk. Maalesef ki yeteri kadar anlaşılmamış olarak değerlendirdiğim için bugün tekrar bu konulara dair cevap vermek bir zaruret haline almıştır. Sayın Genel Başkan maalesef yanlış bilgilendirilmektedir. Ve bu yanlış bilgilendirilme ısrarla devam ettirilmeye çalışılmaktadır. Birincisi, Sayın Genel Başkan buranın 1998'de Sinpaş'a verildiğini ifade etmekte. Burası 1988 yılında, 98 yılında özür dilerim, başka bir özel firmanın mülkiyetinde, tapusundaydı. Dolayısıyla bu verilen bilgi yanlıştır. Bununla birlikte 1985 ilk mevzi imar planı yapılan ve 1987 yılında, yani mevzi imar yapıldığı yılda ilkokul bir çocuğuyum. 1987 ilk inşaat ruhsatı verildiği yılda ilkokul 3 çocuğuyum. Durumu birincisi buradan ele almakta da fayda var. Bununla beraber herkesin bildiği üzere de orada uzun yıllar boyunca ilk inşaat ruhsatı sonrasında tabiri caizse harabe şekilde yer alan bir yapı söz konusuydu. Ben belediye başkanı olmadan, yani 2019 yılından önce o tarihten geri sayacak olursak 2019 eksi 14, yani 2005 yılında İçmeler Belediyesi tarafından 1985 yılında mevzi imar planı yapılan yer 2005 yılı İçmeler İmar Revizyon Planı ile birlikte bu planların içerisine alınmıştır. Dolayısıyla İçmeler bütüncül imar planları içerisinde yer almaktadır. Bunun da bir kez daha altını çizmekte fayda var. Şimdi bizim verdiğimiz ruhsatlarla alakalı. Değerli arkadaşlar, özel mülk ve onaylı planı olan yerlerde bu durum vatandaşın anayasal hakkıdır. Bununla da beraber elbette ki belediyenin de görevi.
olmaktadır. Dolayısıyla bu verilen ruhsatlarla ilgili maalesef çok yanlış bilgilendirmeler devam etmektedir. Sayın Genel Başkan yine yanlış bilgilendiriliyor. Bu arazinin Sinpaş'a verilmesi hatadır. Bu arazi Sinpaş'a verilen bir arazi değildir. Az önce belirttiğim gibi burası Sinpaş öncesinde de başka bir özel firmanın kendi tapulu ve onaylı imar planı olan bir mülkiyetidir. Dolayısıyla burada ne Marmaris Belediyesi'nden ne de herhangi bir kamu kurumundan verilmiş bir alan değildir. Tamamen özel mülkiyet alanıdır. Yani bu konuda da maalesef ki Sayın Genel Başkanımız yanlış bilgilendirilmektedir. Devamında yine Sayın Genel Başkan yanlış bilgilendiriliyor. Burada inşaat imar durumlarının 46 bin metrekareden 275 bin metrekareye çıkartıldığı ifade ediliyor. Burası bu rakamlara Sinpaş tarafından çıkartılmamıştır. Bizim tarafımızdan da çıkartılmamıştır. Burada emsal hakkı, imar planlarına göre olan hakkı neyse ona göre yapılmıştır. Ve hatta bir adım daha ötesini ifade edeyim. Mevcut imar hakkına göre bizim dönemimizdeki ruhsatlandırmalar daha azıdır. Yani onaylı planlarda bu firmanın, bu yatırımcının daha fazla normal şartlarda emsal hakkı vardır. Yani mevcut hakkının %63-65 civarında bir kısmını kullanmıştır. Dolayısıyla bizim ekstradan hiçbir şekilde bir verdiğimiz fazla imar kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değildir. Dediğim gibi bizden önce onaylanmış planlar devam etmektedir. İkincisi, bir daha altını çiziyorum. Mevcut yatırımcı Sinpaş onaylı planlardaki hakkının daha azını kullanmıştır. Üçüncüsü de buraya benim kendi dönemimle alakalı ruhsatlama yapılırken hiçbir kesimden, başta iktidar vesaire başka yönler, hiçbir yerden biz baskı görmedik. Mevcut yasalar neyse biz görevimizi buna göre ifa ettik.
Şimdi Sayın Genel Başkan şunu da ifade etmiş. Seçimlerden 3 gün önce ruhsat verildi. Bu da yanlış değerli arkadaşlar. Bunlar bizim 2024 Ocak-Mart arasında yaptığımız uygulamalar zaten ruhsatlı şekilde devam eden yatırımının büyük kısmı da tamamlanmış durumdayken diğer birçok örnekte olduğu gibi Marmaris'te sadece tadilat ruhsatlarıdır veyahut da kısmi olarak yapılan yenilemelerdir. Dolayısıyla orada verilen yeni bir ruhsat kesinlikle değildir. Bu da maalesef ki Genel Başkan tarafından yanlış dile getirilmiş, yanlış yönlendirilmiştir. Son yerel seçimlere de baktığımızda özellikle burayı da tabiri caizse bir seçim kampanya malzemesi haline getirilmiştir. Bunun da hakikaten ben çok yanlış olduğunu değerlendiriyorum. Neticede yıllardır Marmaris'te özellikle alım gücü yüksek portföyün hedeflenmesi gerektiği dile getirilir. Ama maalesef bununla ilgili de tıpkı bu örnekte olduğu şekliyle nitelikli yatırımcıların buraya gelmesini de bir miktar caydırıcı hale getirir. Alım gücü düşük Avrupa'dan, İngiltere'den vesaire turistlerden hep şikayet edilir. Bunlar dönüşmesi sadece ve sadece yatırımla orantılıdır. Siz hangi yatırım alanında ilerlerseniz, nasıl yatırım gerçekleştirirseniz ona göre bir pazarınız, portföyünüz, hedef kitleniz oluşur. O yüzden bu yatırımcı için Marmaris adına hakikaten olumsuz durumdur. Bu genel çerçeve üzerinden söylüyorum, yaklaşımdan uzak durulması kentin menfaatinedir diye değerlendiriyorum. Sayın Genel Başkan yine yanlış yönlendiriliyor. Davayı açan değerli arkadaşlar Marmaris Belediyesi değildir. Tam tersine Marmaris Belediyesi burada davalı, yani dava açılan kurumdur. Yapılan 1985-87'den beri yapılan işlem tesisleriyle alakalı Marmaris Belediyesi davalı taraftır. Ancak üzülerek görüyoruz ki Marmaris Belediye Yönetimi Genel Başkanı da yanlış bilgilendirerekten davacı gibi bir hava yaratıyor. Bizim adalet sistemimizde, Türkiye'de hiçbir kamu kurumu yoktur ki davalı olduğu, haklı davalı olduğu kısımda kendi kurumunu elini zayıflatan, kaybetmesine neden olabilecek bilgilendirmelere, yaklaşımlara, yer yer belge servislerine gidilmekte. Ben bunun izahatını yapamıyorum. Haklı olunduğu halde bir kamu yönetimi nasıl kendi temsil ettiği kurumu haksız olarak değerlendirir ve bunu da kamuoyuna yansıtır. Buradaki durum bana göre tamamen günlük kişisel durumlarla alakalı. Bunun ne kuruma ne de kente hiçbir şekilde en ufak bir faydası olacağını düşünmüyoruz. Son olarak Sayın Genel Başkan bu davanın kazanıldığından bahsediyor. Değerli arkadaşlar, İzmir Bölge İdare Mahkemesi 3. İdare Dava Dairesi tarafından tüm teknik ve hukuki incelemeleri yapılaraktan bu dava kazanılmış durumdadır. Kim tarafından kazanılmıştır? Marmaris Belediyesi ve yatırımcı tarafından. Bu konu çok nettir. Gelinen noktada maalesef ki mevcut belediye yönetimi Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı'nı bile yanlış bilgilendirmekten hiçbir şekilde imtina etmemekte. Dediğim gibi sadece günlük kendilerine göre çıkarları diyelim değerlendirmekte. İlaveten maalesef ki kin ve nefret üzerine düşmanlık yaratmaya çalışılmaktadır. Geldiğimiz nokta itibariyle haksız gerekçelerle yıllardır buranın açılışını engellemeye çalışan zihniyete, eğer ki mevcut yatırımcı firma tarafından bir dava açıldığı takdirde herkes tehlikenin farkında olmak zorundadır. Bu firma mevcut yönetime davalar açtığı takdirde ki milyarlarca lira olabilecek şekilde bunun vebalini bütün Marmaris yaşayanlar olarak hepimiz çekeriz. Bu şekilde haksız, hukuksuz, adaletsiz bir yönetim anlayışı bu kente maalesef hiçbir şey kazandıramaz. Bu tutumlardan dolayı bu şekilde belediyeyi ve halkı kamu zararına uğratan herkesle ilgili ve kin düşmanlığa yönelten herkesle ilgili ben Cumhuriyet Savcılarında göreve davet etmek istiyorum. İncelenip bununla ilgili varsa suçlular gereğinin yapılmasını talep ediyorum.